Yatay ve sürtünmesiz düzlemde O noktasından geçen eksen etrafında dönebilen mıknatıslar serbest bırakıldığında hareket yönleri verilmiştir. Buna göre hangi mıknatısların hareketi doğru verilmiştir diyor. Şimdi manyetik alan her zaman N'den S'e doğrudur. Dolayısıyla ok her zaman N'den çıkmalı. Bu durumda N kutbu ok yönüne yönelecektir. Yani bir doğru gösterilmiş. 2, bakın S bu tarafa doğru yönelmiş. Bu yanlış olur. 3'te ise evet doğru gösterilmiş. Mıknatısın manyetik alan kuvvet çizgileri mıknatısın N kutbundan çıkar. S'e doğru yönelir. 3 de yine doğru gösterilmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir.